Arkadaşlar merhaba. Rhino Dersler'e hoş geldiniz. Bu bölümde bu taraftaki oyuncağı çizeceğiz. Oyuncak gayet güzel, basit. Ve burada birkaç farklı teknik kullanacağız. Bununla alakalı. Bayağı öğretici bir ders olacak arkadaşlar. Şimdi ben oyuncağın üstten bir fotoğrafını çektim. Tam üstten ve tam önden bir fotoğrafını çektim. Gördüğünüz gibi. Şimdi önden, daha doğrusu üstten olan görüntüye gelip Background Bitmap ve Place diyorum. Ve bu resmi seçiyorum. Şimdi burada bu resmin, oyuncağın şuradan şuradan şuraya seksen milimetre yani sekiz santim olduğunu biliyorum. O yüzden bir tane çizgi çizip seksen yazıp bırakıyorum. Şimdi bu seksen milimetre, gördüğünüz gibi fotoğraf çizgiye gayet şey durdu. Orantısı durdu. Şunu şöyle bir gösterelim bir saniye. Şuradan ölçü aldığımızda gördüğünüz gibi fotoğraf e, çizgiye çok büyük durdu. Bunu nasıl ayarlayacağız? Şöyle ayarlayacağız. Önce çizgimi bu komutuyla ortasından tutup buraya yerleştiriyorum. Tam merkezde şu anda. Merkezden aldığımda kırk, gördüğünüz gibi. Toplamı seksen. Sonra tekrardan background bitmap deyip align diyorum ve fotoğrafın bu köşesinden tutup tekrar bu köşesini seçip buradan bu çizginin başından sonuna kadar seçiyorum. F yedi komutuna basıp şu gırıları gizleyelim ve buraya tam ortaya bir nokta koyalım. F yediyi geri getirdiğimde gördüğünüz gibi tam bu çizginin e, Rhino'nun çalışma düzleminin tam ortasında olduğunu bu fotoğrafın görebilirsiniz ki tam üstten, o yüzden çektim. Burada ön gör-, üstten görüntüdeki işimiz bitti. Bir de önden görüntüye gelelim. Zaten burası, bu çizgi benim seksen milimetreydi. Tekrar göstereyim. seksen. Tekrar buraya sağ tıkladım. Background bitmap dedim ve place dediğimde tam önden çekilmiş fotoğrafı da şöyle koyuyorum. Burada Grayscale şuraya tıklarsam renkli hale gelir. Şuraya kapanmadan veya fark etmez kapansa da align dediğimizde fotoğrafın başından sonuna kadar alıyorum. Daha sonra çizgimden başından sonuna kadar koyduğumda fotoğrafım tam olarak çizgimle eşdeğer olarak karşıma çıkıyor. Ve bu şekilde ben çizmeme rahatlıkla başlayabilirim. Şimdi öncelikle üstten çizmeye başlıyorum. Genellikle ben üstten başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane kolu olan bir deniz yıldızı arkadaşlar bu. Şimdi burada ne yapıyoruz? Şu çizgiyi silebilirim artık. Bir tane çizgi alıyorum. Şuraya doğru koydum. Şöyle. Sonra bu çizgiyi buradan Polar Array kısmından sıfır Enter, altı Enter deyip altı kere kopyalamış oldum. altı kere döndürdüm yani. Sonra gelip buradan ben genelde şöyle yapıyorum. Şu yay var ya, yayı aldım. Mesela şuradan şuraya şöyle çizdim. Bunu da tekrar altı kere Transform Polar Array'den dağıttım. Sonra geldim tekrardan yayı aldım. Şuradan şuraya şunu şöyle çizdim. Bu tutması zor arkadaşlar çünkü burada olsa da açık kayabilir. Mesela şuradan bakalım. Mesela burada da tutmuyor. Yani buradan normalde şöyle de yapabilirim. Şunu da yapabilirim. Ama ben tam eşit olsun diye, yani burada çok küçük de olsa nokta hatalar olabilir. Tam olsun diye yay alıyorum. Şöyle bırakıyorum. Sonra F ona basayım. Belki mesela bu yayı şöyle çekebilir miyim? Çeksem de bu sefer burası olacak. Veya şunu şöyle yapayım. Dur bakayım nasıl olacak. Hı. Şöyle olur. Evet. Sonra bunu da şurayı, bakın şurası yuvarlak geliyor. Bir komutuyla iki milimetre deyip şuraya fillet attım. Yuvarladım. Join diyeyim. Daha sonra tekrar geldim. Fillet dedim. Şuraya da bir fillet yaptım. Şunları birleştirdim. Ben altıda birini çizerek aslında işimin çoğunu tamamlamış oldum. Sonra tüm çizgileri seçtim. Dedim. Şununla şunu sildim. Çünkü gereksiz çizgiler artık kalmadı. Şu çizgiyi geldim tekrardan. Polar Array'den sıfır Enter, altı Enter diyerek kopyaladım ve deniz yıldızının dış hatlarını burada oluşturmuş oldum. Artık benim dış hatlarım tamam. Şimdi burada bir de önden çizmemiz lazım. Şuradan.
Burada iki parça var. Bir tane mor. Şu mor parça. Burada gördüğünüz gibi şurada yaklaşabilir miyiz acaba? Şöyle. Burası düz geliyor. Hafif bir pah var. Şurada tekrar içe doğru bir pah. Tekrar küçük bir pah ve delik var. Tabii ön tarafta bunu göremiyoruz. Ben buradaki ölçüleri artık kendi kafama göre vererek burayı bitireceğim. O yüzden şöyle düz çıkıp burayı. Burada bir tane tekrar yayı aldım. Şöyle çizdim hafif. Şimdi burada şurası şöyle içeri gelip bir tane pah var. Bakayım neredeyiz? Şöyle, şöyle içeri bir tane de pah var. Sonra delik var. Şöyle birleştiriyorum. Ve buradan revolve komutuyla revolve ile sıfır enter deyip şunu yapıyorum. Bakın. Bunu tekrar yapalım. Bunu sildim. Şunu zaten önden oluşturmuştum. Çizgilerle işim bitti. Onları silelim. Silmedik onları. Şunlarla işim bitti. Bir tane merkezden başlayan ve yukarı doğru çıkan bir çizgi çektim. Şunu. O bana lazım olacak. Şimdi geldik. Bunu seçtim. Bunun burasının kapalı olması çok önemi yok. Kapatabiliriz. Al kapatalım. Olmadı. Bir tane. Daha sonra da kapatabilirdik. Geldim. Revolve komutunu seçtim. Şuradan şuraya şunu çekerek şu parçayı yapmış oldum. Bakın. Şu parça. Şu. Dediğim gibi ölçüler kendi kafamdan verdiğim için birebir tutmuyor. Tek tek cetvelle veya mikrometreyle veya kumpasla ölçmek lazım. Şimdi bunu bitirdik. Bunu bir gizleyelim. Şimdi burası kaldı. Bunu hemen gelelim. Şuradan şöyle buraya kadar gelip şöyle geliyorum. Burada da tekrar bir tane yay alıyorum. Sonra fillet komutunu alıyorum. Buraya mesela beş diyelim. Biraz şöyle yapalım. Evet, güzel oldu. Buraya da beş desek ne olur? Burası da oldu. Ve şu çizgileri birleştirdim. Şimdi Buradaki kesit çizgimi elde ettim. Zaten burada başlıyordu. Burada bir şeye dikkat etmem gerekiyor. Ee, şimdi bu oyuncağın alt, elimde yanımda değil şu anda oyuncak. Gördüğünüz gibi bu oyuncak, e, burada delikler var. Oyuncağın bir kalınlığı var arkadaşlar. Biz bunu baştan et kalınlığı vererek çizebiliriz. Sonradan da boşaltabiliriz ama sonradan çok uğraşıyoruz. O yüzden şimdi bir et kalınlığı verelim buna. Oyuncağın et kalınlığı mesela üç milimetre olsun. O yüzden bu çizgiyi seçip offset diyorum ve üç milimetre içeri offsetledim. Şunu silelim. Şurayı da şöyle gelelim. Düz gelsin, burası çok önemli değil. Burası arkada kalacağı için önemli değil arkadaşlar. Burada da şunu bir gizleyeyim bir saniye. Buraya uzatıp bunu değdirdim ve burayı da kapattım. Artık tamamen two curves joined into one closed curve. İki tane çizgim bir kapalı çizgi haline geldi. Bunu tamamen kapalı bir çizgi haline getirdim. Et kalınlığını burada beş milimetre içeri verecek şekilde ayarlamış oldum. Şuraya bir offset verebiliriz. Pardon, fillet verebiliriz. Hafifçe bakın şuraya. Yumuşattık orayı da. Şimdi geldik. Evet. De gelsin. Şunun rengini kırmızı yapalım. Şu da gidebilir artık. Onun için kalmadı. Şimdi geldim. Revolve komutunu seçtim. Bunu yaptım. Şöyle bakın boş. Huni gibi bir şey oldu. Şimdi burada bir şey göstermek istiyorum arkadaşlar. Şunu şöyle kopyalayayım. Bakın burada Rail Revolve diye bir şey var. Bakın. Sol tıklarsam Revolve oluyor. Sağ tıklarsam Rail Revolve. Önce sol tıklıyorum. Sol Revolve komutu. Bunu seçtim. Sağ tıkladım. Aşağıdan yukarıya bunu seçtiğimde yaptığı komut bu. Tekrardan geldim. Rail Revolve, sağ tık, Rail Revolve yaptım bu sefer. Profile Curve bu dedi. Rail Curve bunu seçtim. Sonra buradan bunu seçtim. Bakın. Rail Revolve'la yaptığınız yolu izler arkadaşlar. Şunları bir de renklendirelim. Hı, daha güzel gözüküyor. Gördüğünüz gibi şu Revolve, Rail Revolve. Peki oyuncak ona benziyor mu? Şu Rail Revolve'a. Bakın. Aslında benziyor ama bakın şuraları aynı değil. Gördünüz mü? Buraları alt yıldız kısımları benziyor. Ama burası aynı değil. Burası düz geliyor. Burası nasıl geliyor?
Buradaki gibi geliyor. Biz o yüzden buradan devam edeceğiz. Bu bizim işimize yaramıyor. Ama bu da güzel bir sonuç veriyor. Bunu da bilmiş olun. Çoğu kursta bunun ne olduğunu bile göstermiyor arkadaşlar. Yani ben hocayım, hocayım diyenler Revolve nasıl işlendiğini bile doğrusu göstermiyorlar. Bununla bile değişik bir sürü harika sanat eseri yapabilirsiniz. Sadece kuyumculuk olarak söylemiyorum. Oyuncak, enjeksiyon kalıp, endüstriyel tasarım. Peki buradan şurayı nasıl yapacağız? O da çok kolay. Hemen üst görüntüye geldim. Arkadaşlar bu burada fotoğraf karıştırmayın yani bunu. Buradan ee, offset aldım. Atıyorum şu kadar bir offset aldım. Şunları Extrude Close Planar Curve deyip şöyle bir kalınlık verdim. Şunda da bir renk atayalım. Yeşil diyelim. Bu da benim biraz önceki maviyimdi zaten. Sonra bu maviden yeşili çıkarıyorum. Gördüğünüz gibi. Bir şey dikkatini çekti mi? Et kalınlığını oluşturduk. O yüzden buraları boş çıktı. Buraları da doldurmamız lazım. Fark etmez. Oraları da doldurabiliriz. Sıkıntı değil. Oraları hemen dolduralım. Şununla da şunu split yapalım. Şuradan da Curve Network yapalım. Olmadı. Sweep deneyelim bir saniye. Şimdi burayı şekilde kapatırız ama bunun altını çevirdiğimizde ne kadar kapatsak da kapalı tam istediğimiz gibi olmadığının farkındayız arkadaşlar. Demek ki bunun iç boşaltmasını en son yapacağız biz. O yüzden bakın iç boşaltmayı en son yapmamız lazım. Bir geliyorum. Kalsın. Şunu siliyorum. Şundan da şunu patlatıp et kalınlığı verdik ya. Onu iptal ediyorum. Şurayı. Sadece şunu bırakıyorum. Sonra bunu revolve ile, şu da var pardon. Revolve ile ipliyorum. İçi boş. Bakın. Tamamen boş. Burada cap yazıp kapattım. Artık tamamen dolu. Sonra şuradan bunu biraz önce yapmıştım ya. Boolean difference'la açıyorum.
İşte mesela sonra burada şunu, şunu, şunu şöyle yapabiliriz. İçi, içi olacağı için buradan içini düz yapabiliriz. İçi önemli değil. İstediğim gibi yapabilirim. üç milimetre, hatta beş milimetre diyelim. beş mi çok? beş diyelim. dört diyelim. Şunu yaptık. Yaptık. Şunu biraz aşağı indireyim. Şimdi bakın içini nasıl yapacağız. Biraz önce gösterdim ya. Geldik buradan. Bu sefer Rail Revolve diyorum. Şöyle göstereyim. Önce tıkladım. Rail Revolve seçtim. Profil bu. Yol bu. Yükselti de bu. Bir tane daha bundan yaptım. Dediğim gibi bu normalde dışı böyle değil. Tekrar cap yaptım. Ve şimdi bunu bundan bakalım çıkarınca nasıl bir şey olacak. Çıkarmadı. Hemen gerekli ayarlar yapalım. Bu en son yaptığım şekil bunu bir türlü çıkarmadı. O yüzden gene uzun yoldan yapacağım arkadaşlar. Şunu bir gizleyelim. Şu. Bunu tekrar uzun yoldan yapacağız. Geldim. Şu şöyle göstereyim. Şu benim orijinal çizgim. Bu da içeri beş milimetre offset aldığım çizgi. Hatta bunu biraz daha şöyle yukarı doğru çıkaralım. Şöyle çıksın bu. Evet. Geldik tekrar buraya. Revolve diyorum. Tekrar kapalı şekli oluşturuyorum. Cap dedim. Şu biraz önce ilk başta çizdiğim çizgi vardı ya. Şu çizgi. Bunu içeri offset alıyorum. dört milim olsun mesela. Sonra bu ve şunu extrude yapıyorum. İkinci kesici parçayı hazırlamak için bunları yapıyorum arkadaşlar. Bu kesici parçam benim. Bunu Boolean difference yaptım. Artık benim biraz önce sakladığım şey parça neredeydi? Şu muydu? Yeşil. Yeşil olan benim ana parçam. Yani bu. Mavi olan da iç boşaltmam arkadaşlar. Mavi olan parça iç boşaltma. Yukarı kadar çıksın. Gelsin oraya, önemli değil.
Boolean Difference'da mavi çıkartıyorum. Artık iç boşaltmam da hazır. Gördüğünüz gibi normalde Revolve ile yapsaydık çok iki dakikada oluyordu ama artık olmuyor. Bunu yapabilmek için kesici parça bile oluşturmak zorunda kaldım. Offset Surface yapıp kalınlık verseydim olmaz mıydı? Çok sağlıklı olmazdı arkadaşlar. Çünkü burada bir sürü şeyler var. Girintiler, çıkıntılar falan var. Mesela bakın şunlar var. Onlardan dolayı olmazdı. Şimdi geldik. Ne yapacağız? Şuradaki şu havuz kısmını yapacağız. Burada bunun rengini mavi yapayım ben bir. Mavi yap. Şu öndeki background map'i bir gizleyelim. Evet. Şimdi ne kaldı? Şurada şunu da bir gizleyeyim. Şunu da bir sileyim. Şu da gerek yok artık. Şurada ee, şurada bir havuz var bakın. Şu havuz. Onu çizelim. Hemen. Şuradan şunu aldım. Şuradan şöyle çiziyoruz. Şimdi ben bunu çizerken videoyu duraklattım vakit kaybetmemek için arkadaşlar. Tekrar geldim. Malzemeyi görelim. Şimdi şuradan Extract Surface deyip dış yüzeyi kopyaladım. Ve şunu gizliyorum. Sadece şu anda dış yüzeyimiz var. Gördüğünüz gibi. Sonra geldim. Şu heh, resimde gizledim. Şimdi şurada çizimimiz var bizim. Geldim. Project komutuyla bunu yansıttım. Artık benim çizgim burada gördüğünüz gibi. Bu çizgiyi seçtim. Dedim. Böyle bir parça oluşturdum. Bunun şeklini, daha doğrusu layer'ını bir değiştireyim ben. Layer'ı değiştirmek istiyorum. Sonra bunu Offset Surface dedim. sıfır nokta üç milim, sıfır nokta dört milimetre. Az bir şey. Solid'i yes seçtim bu arada ve Both Sides'a yes diyerek kalınlık veriyorum arkadaşlar yüzeye. Şu anda burada uygulamış olduğum komutların hepsini tüm sektörlerde uygulayabilirsiniz arkadaşlar.
Şunu da silebilirim artık. Hepsini çıkardığımızda şu turuncu renkli kesicim benim elimde. Üst görüntüye gelelim ve bunu Polar Array ile üç ile çoğaltalım. Perspektifin görüntüsüne gelirsek daha kolay anlaşılır. Tekrar mavi nesneyi seçip Boolean Difference diyorum. Boolean Difference diyerek şuradaki fotoğraftaki şu havuzlar var ya, havuzları oluşturdum. Normalde burada filletler falan da var ama bilgisayarım çok kastığı için oralara, şuralara fillet atamayacağım, şuralara. İsteyen yapabilir. Ne kaldı? İçini boşalttık mı? İçini boşalttık. Delik kaldı arkadaşlar. Onu da yapacağız. Hemen üst görüntüye gelelim. Şunu bir gizleyelim. Background map'i bir gösterelim. Heh, delik. Bunu da şöyle yapalım. Mesela burada da bir şey öğrenmiş olalım. Orta şöyle yapayım. Pardon. Bunu şurada round'u seçerseniz köşelerini daha sonradan böyle, şunun rengini değiştireyim de pardon. Mesela kırmızı yapalım. Round'u seçtim. Köşeleri böyle sonradan yuvarlatabiliyorum. Bakın. Gördünüz mü? Sonra bunu şuradan kalınlık oluşturdum. Şöyle kocaman. Sonra perspektif görüntüsüne geldim. Bunu da tekrar Polar Array ile sıfır Enter altı Enter diyerek alttan yıldız var diye yaptım. Sonra Boolean Difference yapıyorum tekrardan. Hepsini tekrardan seçtim. Bekliyorum burada. Bitti. Şu şeyleri de halletmiş oldum. Şu delikleri de halletmiş oldum. Burada dikkat ederseniz bu e, deniz yıldızı galiba iki milimetre falan kalınlıkta. Şu kalınlığı az. Ben beş milimetre yaptığım için bende çok kalın gözüküyor. Fark etmez, ben biraz sağlam bir malzemeden kullandım. Malzemeden çalmadım arkadaşlar. Kalitesini yaptık yani. Daha iyisini yaptık. Şurada F üçe basıp şunu seçersek bilgiler de gitmiş olur.
Evet, böylece bir dersimizin daha sonuna gelmiş olduk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi fotoğraflardan üstten ve e, önden çeşitli açılardan fotoğraf çekerek bunları Rhino'ya aktararak çizimler yapıyorum. Genelde ben çizimde zaten bu şekilde yapıyorum. Sıfırdan da tasarımlar yapabilirsiniz. Değişik modelleri bir kopyalayarak ve bunları türeterek değişik şeyler yapabilirsiniz. Bu dersimizde de Transform, Polar Array, Transform Array, Polar Array, Revolve ve Revolve komutlarının detaylı işlenmesini gördük. Umarım faydalı olmuştur. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Önümüzdeki derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.